Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhaba Merve. Ben de yazmak istedim. Anlatmak, içimi dökmek istedim. Ne değişir ki artık sanki? Hiçbir şey. Farkındayım ama en azından anlatacaklarımı diğer insanların da yaşamış olma ihtimaline karşı bir farkındalık oluşturmasını istiyorum. Önce sana içimi dökebildiğim için teşekkürler Merve. Hayat insanları nasıl da değiştiriyor. Daha evvel anlatmayı geçtim. Düşünmeye dahi korktuğum bu olayı sana yazacağım. Ailem parçalandı benim. Nasıl korkmayayım ki? Bu olay yüzünden ne annem kaldı ne de babam. Düşünmek istemememin sebebi de bu işte. Böyle olmasaydı, her şey normal olsaydı ikisi de yanımda olabilirdi. Sağ ve sağlıklı olabilirlerdi. Her neyse, başlıyorum. Annem normalin üstünde enerjik bir insandı. Sabahın 6'sında kalkar. Şarkılar söyleyerek mutfağa gidip koca bir şişe su kaptığı gibi kendini dışarı atardı. Dakikalarca koşu ve yürüyüş yapıp eve gelirdi. Çok küçükken de böyleymiş. Sporu çok severdi annem. Okul takımlarında da daima oynamış. Başarılıymış da. Çok zinde bir insandı. Vücudu fitti. Annemin hiç aşırı kilo alıp verdiği dönemleri bilmem. Oldu olası ortalama bir kiloya sahipti. Bunu istiyordu. Bunun için egzersizler, diyetler yapıyordu. Diyet derken ekstra bir durum değil. Aşırı derecede sağlıklı beslenmeye düşkünlüğü vardı. Hayatı seviyordu anlayacağın. Çok seviyordu. Hafta sonları asla evde durmazdı. Gezer, dolaşır. Bizi bin çeşit mekana götürürdü. Her hafta yeni yerler keşfederdik sayesinde. Biz de alışmıştık bu duruma. Annem kadar neşe saçamazdık ama ona ayak uydurabiliyorduk. Babamsa daha sakin yapılı birisiydi. O da hayatı sever, gezer tozardı. Ama annem kadar olamazdı hiçbir zaman. Normaldi bence. Annemin hayata olan bakış açısı farklıydı. Hep olumluydu, hep güler yüzlüydü, pozitifti. Babam bu kadar hayalperest değildi. Gerçekçi bir insandı. Sevgisini gösterir, bizimle de annemle de çok ilgilenirdi. Görücü usulü birbirlerini tanımışlar ve evlenmeye karar vermişler. Zorlama olmamış yani. Birbirlerini kendileri de istemiş. Bu sebeple mutlu bir yaşantımız vardı. Annemin enerjisi herkesi hayata döndürürdü. Günler böyle böyle geçerken babam huzursuz tavırlar sergilemeye başladı. Anlayamıyorduk. Çünkü ortada huzursuz olabileceği hiçbir durum yoktu bize göre. İşleri gayet iyiydi, sağlığı yerindeydi. Bizler de iyiydik. Her şey yolundaydı bize göre. Fakat babam için böyle değildi belli ki.
Annemle tartışmaları başlamıştı. İlla ki olurdu eskiden. Ama bu denli sık değildi. Durduk yere annemin neşelenmesine bile laf ederdi. Bozardı yani kadını. Annem nefis yemekler yapardı. Önceden iştahla yiyen ve annemin el lezzetini öve öve bitiremeyen babam son günlerde yemeklere laf etmeye de başlamıştı. Ne biz ne de annem anlam veremiyorduk bu duruma. Bahsettiğim gibi iyi anlaşan bir çiftti annem ve babam. Bir gün annem babamın durumunu sormaya kalktı. Gayet sakin ve iyi niyetli bir soruydu bu. Yardımcı olabileceğimiz bir durum varsa elimizden geleni yaparız gibi şeyler söylemeye başlamıştı ki babam bir anda sinir küpüne döndü. Vay efendim, ben ne yapıyorum sanki size? Ben dünyanın en kötü adamı mıyım? Rahatsız ediyorsam yanımda olmayabilirsiniz vesaire gibi bir ton bağırdı çağırdı. Biz de şaşırmıştık. Hepimiz hayretler içinde bakıyorduk babama. Annem o esnada beni ve kardeşlerimi odamıza gitmemiz için uyardı. Gittik tabii ki. Ama korkudan ağlamak üzereydik. Annem de korkmuştu. Anlam verememiş olacak ki babama diyecek hiçbir şey bulamamış. Öylece bakıp kalmıştı. Babam bir süre daha söylendikten sonra sakinleşti. Sesi gelmez olmuştu. Ortalığın durulduğunu anlayınca yanlarına gittik içeriye doğru. Babam anneme sakince iyi olduğunu ve korkmaması gerektiğini söylüyordu. Bizi görünce aynı tavrı bize de gösterdi. Eski babam yeniden gelmişti. Hepimiz rahat bir nefes almıştık. Gün içinde normal olan babam bazı saatler tuhaf davranışlar gösteriyordu anneme karşı. Örneğin artık kendine bakmadığından, özensiz olduğundan bahsediyordu. Halbuki annemde herhangi bir değişiklik yoktu. Bunu herkes biliyordu. Çevreden hemen herkes babamın ne kadar şanslı bir insan olduğunu söyler dururdu. Annem ise babama öyle güvenirdi ki söylediği şeyde babama hak vermişti. Sen öyle diyorsan demek ki saldım kendimi. Dikkat ederim diyordu. Her geçen gün daha fazla spor, daha fazla bakım yaptırmaya başlamıştı annem. Babama bunlar asla yeterli gelmemeye başladı. Önce aşırı zayıfsın diyen babam, şimdi de zayıflıktan tüm güzelliğin kayboldu diyordu anneme. Annem önceleri kendine aşırı yükleniyordu. Fakat sonraları yorulmuş olacak ki eskisi gibi bakmaz olmuştu. Ne kendine ne de bize. Babam ise durumu senin iyiliğin için bir şey söylüyorum. Sen ise ters davranıyorsun. Seni sevmesem eksik tarafını sana söylemem değil mi? Diyerek annemin gönlünü alıyordu. Annem de iyiliğimi düşünen bu adama gereksiz yere kızdım, kırdım onu diye kendini suçlardı. Başka bir örnek olarak mesela çelişkiler ortaya çıkmaya başlamıştı. Babam diğer iş arkadaşlarının yanında olsun, komşularımızın yanında olsun aşırı sevecen bir hal takınırdı.
Herkes bizi musmutlu bir aile olarak görürdü dışarıdan. Öyle değildik diyemem ama babamın son zamanlardaki halleri annemin yaşam enerjisinden çalıyordu. Bunu görmemek imkansızdı. Kahkahası ortamı inleten annem artık babamın gözünün içine bakmaya başlamıştı. Gülmekten bile çekiniyordu. Onun ani çıkışları sebebiyle. Ne diyordum? İşte babam başkalarının yanında çok mutlu, çok neşeli olurdu. Evlenecek çiftlere çok iyi tavsiyeler verirdi falan. Gel gelelim kendi evliliğinde asla öyle değildi. Saygıdan, sevgiden, nazik olmaktan dem vuran babam anneme asla öyle davranmaz olmuştu. Nedenini epey sorguladık, çok düşündük. Başka birisi mi var diye bile şüphelendik. Ama annemden soğumak gibi bir durumu da yoktu. Onu kendine bağlamak istiyordu aslında. Annem emri altında, gözetimi altında olsun istiyordu babam. Aşağılamaları çoğalmıştı. Annem ne bilirdi ki? O konuda konuşmaya ne hakkı vardı? Sustururdu. Düşüncelerini saçma bulurdu. Üzerdi kadını. Birkaç dakika sonra da öyle demek istemedim. Sen beni tanımıyorsun galiba. Yanlış anlayıp duruyorsun gibi iyice kafasını karıştırırdı kadıncağızın. Bir gün yine akşam yemeği masada toplanmıştık. Babam annemin çayı demleyip demlemediğini sorup olumsuz cevap alınca onu sorumsuzlukla suçladı. Düşüncesizliğin bu kadarıymış. Onun yemeğin ardından hemen çay isteyeceğini bildiği halde nasıl olur da hala demlenmedi diyebilirmiş. Şaka gibi. Gerçekten neden bunu yaptığını yıllar sonra anladım ama her şey çok geçti artık. Her neyse, annem bir açıklama yapmaya kalktığı anda onu susturur. Zaten kendi annen bile sorumsuz olduğunu biliyor. Arkadaşların dahi bilir. Bunu neyden bahsediyorsun gibi cümlelerle annemi iyice çıkmaza sokardı. Kadın kaç sefer ağlayarak kaçtı yanımızdan. Bizim yanımızda olanlar daha nice olaylar. Tabii ki ama bir de yalnız kaldıklarında yaptıkları olacak ki anneme. Babam çıktıktan sonra uzun bir süre odasından çıkmazdı. Ağlama seslerini kapının önünde dinlerdik. Hepimizin içi acırdı. Acırdı da yapacak bir şey yoktu. Annem artık ruh gibi bir kadın olmuştu. Ne dışarı çıkıyor, ne şarkı söylüyor, ne de çeşitli tarifler deniyordu. Doğru dürüst konuşmazdı bile. İyice içine kapanmış şekilde tüm gün televizyon izlerdi. Bazen odasından dahi çıkmaz hale gelmişti. Bu durum kardeşlerimi ve beni babamdan iyice soğutmuştu. Ama öyle bir şey ki babam her seferinde annem dahil hepimizin gönlünü almayı çok iyi bilirdi.
Ona küs kalamazdık. Kötü bir insan da değildi. Yıllar geçti ve ben şu an üniversite öğrencisiyim Merve. Okuduğum bir kitapta denk geldim ve hayatımın aydınlanmasını yaşadım. Babamın yaptığı şey çok büyük bir psikolojik şiddetmiş. Adı dahi varmış. Gaslighting. Amacı annemi daha çok kendine bağlamakmış. Genç, güzel bir kadın olan annem dönüp bir daha bakılan kadınlardandı. Babam bununla baş edebilmek için bu iğrenç yöntemi denemiş. Yıllar sonra anlamış olmam hiçbir şeyi değiştirmedi inan. Annemin ruhsuzluğu ve artık boş vermişliği babamın vefatına sebep oldu. O konuyu anlatmak istemiyorum. Çok özel benim için. Ve acı, tahmin edebileceğin üzere. Babam artık yok. Neden diye soramıyorum. Annem ise eski haline dönebilir mi? İnan hiç bilmiyorum. Hep dua ediyorum. İtiraf sayılır mı bilmem ama yayınlamanı istiyorum ki bu durumu yaşayan insanlar varsa geç olmadan başa çıkma yöntemlerini denesinler. Aşabilirler eminim. Bir aile daha dağılmadan kurtarılabilir belki sayemizde.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.